Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde V LAN yapılandırmasını anlatacağım. Öncelikle iki tane P C koyalım. İki tane de laptop koyalım arkadaşlar. Bir tane switch. Evet, buraya koyduk. Şimdi kablolandırmaya geçiyoruz. Bunları daha önce öğrenmiştik. Evet. Hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Buradan da bir tane router seçelim. Evet. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunlara bir I P verelim. Ama ilk önce router'a gelelim. Burayı no diyerek geçiyoruz. Enable configure interface fast ethernet sıfır sıfır I P address yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir, subnet'te bildiğimiz gibi arkadaşlar. Bu portu açalım. No shutdown diyelim. Evet. Şimdi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir arkadaşlar. Bunun gateway olacak. Ona göre yapılandırmayı yapalım. Şunu silelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki, bu da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Evet. Hemen buraya bir not alalım arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki. Buna gelelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir üç. Bu da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Onların notunu alalım. Evet. Laptoplara geldik arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki üç, yani farklı kategoride olacak arkadaşlar. iki bir.
yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki üç bu kullanıyor diyor arkadaşlar. yüz doksan iki bir hata verdi. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki dört yüz doksan iki yüz altmış iki bir. Evet. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi buraya V LAN on diyelim. Burada V LAN yapılandırmasını şu bilgisayarlarda arkadaşlar yapacağız. Hemen switch'imize gelelim. Burada config bölümü var arkadaşlar. Burada V LAN oluşturulabilir. Ya da arkadaşlar komutla bunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet, şimdi V LAN number neydi arkadaşlar? on. Bunu buraya yazalım. V LAN name de arkadaşlar Uğur olsun. Evet, şu anda V LAN'i oluşturduk. Hemen V LAN grubunda olan Fast Ethernet'leri arkadaşlar buraya üye yapalım. Evet, buraya geldik. Hemen üye yaptık. Fast Ethernet sıfır üç. Hemen şuradan arkadaşlar bakın burada portları görebiliyorsunuz. Yani Fast Ethernet sıfır üç arkadaşlar, birazcık çekelim. Bakın burada. Evet, şimdi buna tekrar girelim. Bunu da V LAN ona çekelim arkadaşlar. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Eğer burayı yanlış yaparsanız buradaki iletişim sağlanmayacak. Evet. Bakın Fast Ethernet sıfır beş gidiyor. Buradaki Fast Ethernet sıfır sıfır arkadaşlar. O yüzden Fast Ethernet sıfır beş trunk olacak arkadaşlar ve bu sayede iletişim sağlanacak. Evet, son işlemlerimize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, router'ımıza gelelim. Buraya exit diyeceğiz arkadaşlar. Son olarak burada yapacağımız işlem önemli. Interface Fast Ethernet sıfır sıfır trunk port bir de arkadaşlar. O yüzden buraya bir yazıyoruz.
Evet, işlem doğru. Encapsulation işte burada V LAN devreye giriyor. Dot bir Q on I P adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Exit diyelim. And evet. Bir yere bir bakalım. Yanlışlık olmasın. Evet, doğruymuş arkadaşlar. Bu encapsulation dot bir Q arkadaşlar, yanına yazılacak sayı işte buradaki V LAN'in number arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda var. Yavaş yavaş işlemlerimizi kontrol edelim. Evet, Fast Ethernet sıfır üç arkadaşlar. Evet, V LAN'ın ona üye durumunda. Bu da aynı şekilde. Bakalım. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Şimdi burada kısaca bir şey göstermek istiyorum. Enable, configure, V LAN on, name Uğur olsun. V LAN yirmi name Uğur iki olsun arkadaşlar. Exit diyelim. Şimdi bunları komut yoluyla nasıl yaptığımızı gösteriyorum. Hemen şuraya gelelim. Bakın V LAN'ler oluştu. Bu komutla oluyor arkadaşlar. Hemen gelelim switch'imize. Interface Fast Ethernet sıfır bir switch port mode access switch port access. Evet, burada V LAN on.
Evet, şurada H'yi koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Diğerini de arkadaşlar aynı şekilde yapacağız. Buraya exit diyelim. Interface Fast Ethernet sıfır iki switch port mode access switch port access V LAN yirmi exit diyelim. Şimdi burada bir daha exit diyelim. Show V LAN. Evet, hemen bakalım. Bakın buradaki V LAN on Fast Ethernet sıfır birin üye olduğu grup. Bu da arkadaşlar V LAN yirminin üye olduğu grup. Biri Fast Ethernet sıfır bir, diğeri de Fast Ethernet sıfır iki arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Evet, yavaş yavaş son dakikalara geldik. Bunların ayarlanmasını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ping atalım. Bir tane mektup seçelim. Buraya bastık. Bir de buraya bastık. Failed dedi. Evet, bakın successful. Daha sonra evet, hepsi başarılı arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.